Antalyaspor'da uzun süredir beklenen karar sonunda alındı.
Liglere katılmak istemeyen ki geçen sene vardı. Önümüzdeki sene de olması muhtemel. Bu böyle bir kulüp olduğu zaman biz bu kulübe talip olacağız. Ne mutlu bize.
Önümüzdeki sene ligde olma şansı var mı?
Var. Geçen sene vardı.
Antalyaspor Kulübü Basketbol Şube Sorumlusu Alp Özel'in Ocak ayında kale çizgisinde yaptığı açıklamaların ardından Kırmızı Beyazlar tam 21 yıl sonra basketbol takımıyla profesyonel ligde mücadele etmek için resmen başvuruda bulundu.
Hazır olsaydık birinci ligdeyiz. Yani Süper Lig'in bir altında hazır olsak yani mental olarak hazır olsak, projemiz hazır olsaydı, sponsorlarla ön görüşmeleri tamam.
Türkiye Basketbol 1. Ligi'nde bazı kulüplerin çekilme kararı almasının ardından Antalyaspor başvuru tarihinin son gününde Türkiye Basketbol Federasyonu'na yeni sezonda ligde yer almak istediklerini resmen bildirdi. Kırmızı Beyazlar Basketbol Federasyonu'nun onay vermesi halinde gelecek sezon Süper Lig'in bir altında yer alan 1. Lig'de Antalya'yı temsil eden tek takım olacak. Nafız Tanır başkanlığındaki Antalyaspor Kulübü Derneği'nin bünyesine yer alması beklenen basketbol şubesinin sürpriz bir kararla anonim şirkete bağlanmasına karar verildi. Kulüp Başkanı Ali Şafak Öztürk'ün görevlendirdiği As Başkan Şefik Öz ve Dernek Başkanı Nafız Tanır bugün konuyla ilgili olarak son görüşmeleri yaparak son noktayı koyduğu ifade edildi. Kırmızı Beyazların en çok zorlandığı konu olarak bütçe çalışmaları dikkat çekti. Uzun süredir kaynak arayışında bulunan Antalyaspor'da basketbol şubesi için yaklaşık 1 milyon dolar bütçe ayrılacağı öğrenildi.